Merhaba arkadaşlar. Bugün Isparta'nın Uluborlu ilçesinde Küçük Kabaca köyünde 260 Gold traktörümüz var. Bunu biz yeni aldık. Bunun incelemesini ve tanıtımını yapacağız size. Beraberce bakalım. İsterseniz arka kısmından başlayalım. 260 Gold bahçe çift çeker traktördür. Yardımcı liflerimiz var burada. Kaldırma kapasitesini güçlendirecek yardımcı liflerimiz var. Üst çekimiz var. Biz üst çekiyi çok fazla kullanmadığımız için söktük ama alt çeki ve üst çeki olarak iki tane çeki sistemi vardır. Üst çeki dediğimiz olay damperli ya da işte ağır yüklerde kullanabileceğiniz bir çeki sistemidir. Bizim burada bahçede çok bahçe işlerinde kullanabilecek bir çeki sistemi değil, sadece taşımada kullanılır. İki tane depomuz var. Bir yedek olarak dediğimiz buradan dolum yapılıyor. Diğer depomuz sol tarafta. Onu birazdan görürüz. Vites sistemine gelince ileri geri levyemiz var. Bu traktörde ileri geri levye olarak kullanılmış. Power shuttle olayı yok, sadece mekanik ileri geri levye. 12 ileri 12 geri şeklinde bir vitesimiz. Ama burada 12 ileri 12 geride yanlış anlaşılan bir durum var. 3 takviye olarak değil, sürüngen vites olarak kullanılır bir tanesi. Diğerleri seri ve takviye şeklinde kullanılır. Lift otomatiğimiz var. Bu traktörde kullanabileceğimiz daha mantıklı olarak kullanmışlar. Diğer traktörlerde bu çok fazla yok. Diğer Hattat gruplarında. Burada motor kısmına gelirsek kaput kelebek şeklinde açılan bir kaputumuz var burada. İki taraftan da kelebek şeklinde açılan bir kaputumuz var. Motor olarak Perkins'in 3A Perkins motoru kullanılmış. Turbomuz. Onun yanında radyatör ve interkolümüz var. İnterkolün yanında bir de ekstradan bu traktörlerde yağ soğutucumuz var. Yani motorun yağını soğutma gibi bir özelliği olan yağ soğutucumuz var. Turboyu biliyorsunuz, turbo, interkol ve yağ soğutucu olarak ekstra güç ve performans olarak da bu traktörde çok mantıklıdır. Akü sistemine gelince burada akü elektriği kesme ve kapatma sistemi koymuşlar çok mantıklı olarak. Çok harika bir sistemdir bu. Yeni yeni kullanılmaya başladı bütün traktörlerde. Bu kısma geldiğimizde hava filtresini temizleme ve sökme olayı çok basit. Bir tane kelebek vidayla söktüğümüz zaman hava filtresini çok basit bir şekilde temizleyebilirsiniz. Ki bu çok önemlidir. Her işten geldiğinizde, tarlada işi bitirdiğinizde hava filtresini temizlemek traktörün performansını artırır, ömrünü uzatır. Hemen buradan işlem yapıyorum.
Bu şekilde hava filtresini çıkarıp içinde de bir tane küçük hava filtresi var. Bunu temizlemek ve bakımını yapmak çok kolay ki çok önemlidir traktörde hava filtresi. Basit bir şekilde söküp takılır. Ekstra bir durum bazı traktörlerde vardır ama bazı traktörlerde yoktur. Hattat bunu çok güzel yapmış. Pompa elektronik ve otomatiktir. Otomatik pompa, mazot pompası kullanmışlar. Filtresi. Yağ bakımı, yağ kontrolü buradan yapabilirsiniz. Küçük bir çubukla buradan kontrolünü kendiniz yapabilirsiniz. Dijital göstergeye gelince Hattat bu konuda gerçekten çığır açmış. Dijital göstergede de çalıştırdığımızda şöyle ya da çalıştırmadan baktığımızda kilometre saatini traktörlerde biliyorsunuz saat olaraktır. Bunu da kilometre olarak görebilirsiniz. Kilometre artı saat devirlerini hepsini burada ayrı ayrı görebilirsiniz. Dijitaldir. El kazını buraya koymuş. Yani mantıklı. Bu diğer traktörlere göre elektronik değil, mekanik olarak geçer. Lastik ebatlarına gelince ön lastiklerdeki ebatlarımız 280, 70, 18 ön lastikler ebatları. Arka lastiklere baktığımız zaman 380, 85, 24, tabi bunlar opsiyonel olarak değişebiliyor. Ön ağırlıklarımız 20'şer kilodan 8 tane ağırlığımız var. Tabi ekstradan koymak isterseniz siz kendi imkanlarınız dahilinde ağırlığı artırabilirsiniz. Ama gerek yok, bu traktör kendi ağırlığınca zaten şu anda net 3 ton civarında bir ağırlığı var. Yeterli geliyor. Burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim bir kısım var. Alt karter koruması. Diğer bir traktörlerde bu genelde yoktur. Ama Hattat bu konuda cimri davranmamış. Alt karter korumasına çelik bir koruma yapmış. Muhteşem bir şey. Çünkü tarlada taşla da uğraşıyorsunuz. Dal gelmesi ve kırma olayı çok yaşanıyor. O yüzden dolayı karter koruma olayı çok güzel olmuş. Bu kısımda kuyruk mili devri 540 ve 750 devir olarak çift devirlidir. Artı diferansiyel kilidi elektroniktir. Bu şekilde kilitleyebilirsiniz. Kuyruk mili debriyajı bağımsızdır. İptolu dediğimiz bağımsız bir kuyruk mili devri vardır. Biz traktörü şu an üçlü 14'lü bir pulluk taktık. Bu pulluk normal şartlarda bir traktörün çekebileceği bir pulluk değil. Büyük bir pulluktur. Gerçi çiftçilerimiz bunu bilir ama birazdan da denemesini göreceksiniz zaten. Üçlü 14'lü pullukta hiç zorlanmadan gayet rahat bir şekilde nasıl kullanıldığını göreceksiniz. Ergonomik dizaynda Hattat 260 Gold olarak güzel bir traktör. Birazdan da denemelerini de göreceğiz zaten.